Günaydın.
Günaydın. Ben dün gece geç geldim Greyfurt'um.
Biliyorum. Ama ben başucumda görünce bana yetti. Nefes! Geliyorum abla. Hadi sen birazcık daha yat. Ben kahvaltı hazır olunca seni çağırırım.
Ulan mı? Hiç ayırdı mı? Efendim?
Uyandırmadım değil mi?
Mercan? Yo, uyanmıştım.
Dün gece beni aradın.
Yo, aramadım.
Yanlışlıkla oldu herhalde. Ben de alo alo dedim ama sonra anladım. Yanlışlıkla oldu dedim. Oluyor öyle bazen. Yine de merak ettim. Öyle işte.
Mercan, ben aramadım seni. Nasıl oldu da anlamadım. Dediğin gibi elim falan çarptı herhalde. Nazardan bir haber mi var?
Her gün aray. İyiymiş. Kendine bir yol bulmaya çalışıyor. Benim gibi.
Anladım.
İsim düşündünüz mü?
Mercan. Görüşürüz, oldu mu?
Tahir, benim için ayıracak bir saatin var mı? Biraz konuşmaya ihtiyacım var da. Öğlen olur. Öğleden sonra olur. Akşam da olur. Sen ne zaman uygunsan. Bir saat. Belki o kadar bile sürmez. Nerede istersen. Lütfen.
Tamam. Öğlen gibi müsait olunca ararım ben seni.
Tamam. Haber bekleyeceğim. Beni kırmadığın için teşekkür ederim.
Ölmeni istiyorum. Hoşça kal Mercan. Ölümün senin aşkından çok daha büyük bir aşka hizmet edecek. İçin rahat olsun.
Hakkını helal et Mercan. Olur mu? Hakkını helal et.
Efendim ana?
Kızım neredesin?
Hava almaya çıktım. Birazdan gelirim.
İyi hadi geç kalma çabuk.
Tamam. Ben hep geç kaldım ana. Ya geç kaldım ya da çok erkendi. Hiç vaktinde olamadım. Efendim?
Neredesin Mercan?
Ben sahildeyim.
Tamam, geliyorum.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sen söylediklerim için özür dilerim.
Niye özür diliyorsun Mercan?
Söylememeliydim. Kendime bile söyleyemiydim. Ama tutamadım işte. Öyle birden.
Ne diyeyim?
Sen bir şey söyleme. Hiçbir şey söyleme. Tahir, bana su alır mısın? Cüzdanımı evde unutmuşum da.
Olur alırım. Sen bekle burada.
Teşekkür ederim.
Yani biz şimdi burada ne konuşacağız Mercan?
Dedim ya, bir şey söyleme. Söylemek zorunda değilsin. Kendini mecbur hissetme. Ben konuşacağım. Son kez. Son kez derken, yani bu konu bir daha açılmayacak. Onu diyelim. Tahir, ben kendimi bildim bileli seni sevdim.
Mercan. Yapma artık yani bu.
Yayla yolundaki serenleri hatırlar mısın? Orada beraber oynardık. Sema'yı hatırlar mısın?
Sema?
Benim sınıf arkadaşımdı. Sarışın, çilli kız. Bir gün sağ taş atmıştı, kafan kanamıştı.
Bilmiyorum, hatırlayamadım.
Ben hatırlarım. Ben seninle ilgili olan her şeyi hatırlarım.
Taş atıp kafanı yarmıştı. Hala gözümün önünde. 2 gün sonra okulda el işi dersinde önümde oturuyor. 2 belki 3 tutam saçı sırtından dökülüyor. Tuttum saçından, elimdeki makasla kesiverdim. Çocukluk işte. Ben seni çok sevdim. Ama Nefes'i de çok sevdim. Gerçekten. O çok, çok iyi bir kız. Seni hak ediyor. Sonuna kadar hem de. Bu söylediklerim aramızda kalsın olur mu? Aa söyleme. Hamile ya. Üzülmesin. Kırılmasın. Dediğim gibi son kez konuşuyorum. Bir daha olmayacak. Ben gideyim. Hoşça kal. Bunun için teşekkür ederim. Aslında her şey için teşekkür ederim. Hoşça kal.